Efsane bu ya. Fırat Nehri'nin gönlünde Dicle varmış. Ona kavuşmak, karışmak için onca fırtınaya göğüs gerip dolu taşkın akmaya başlamış. Dicle'ye aşkı öyle büyükmüş ki Erzincan'ın içinden geçmiş. Tunceli'nin dağlarına tırmanmış. Malatya'nın sıcağını eritmiş dağların karını. Dicle ise sabırla, sebatla onu beklemeye devam etmiş. Fırat'ın bu mücadelesini, Dicle'nin bu bekleyişini görenler çok üzülmüşler, inanmamışlar kavuşacaklarına. Ama Fırat ne olursa olsun bütün zorluklara rağmen hiç durmadan, yılmadan akmaya devam etmiş. Dicle ise onu beklemekten hiç vazgeçmemiş.
Kavuşmuşlar mı peki?
Evet Defne, biz de kavuşacağız. Ben doğup büyüdüğüm bütün toprakları aşıp mücadele edeceğim Fırat gibi.
Ben de bekleyeceğim Dicle'nin sabrıyla. Bir ay gittim, bir yıl gibi geldi bana. Beklemenin ne kadar zor, acı olduğunu gördüm. Sabretmeyi de öğrendim ama. Sen yokken de her şeyi buraya yazdım. Ağladım, sustum, ne varsa içine döktüm.
Ağlamak yok ama artık değil mi? Ha?
Melek çocuklarına sahip çıktığın için, onlara dedelik yaptığın için çok mutlu.
Keşke bunlar olduğunda yanında olabilseydim.
Keşke olabilseydi. Ama geleceğini bilmek bana güç verdi. Beklediğime değdi Ömer. Ben yine yazacağım. Bir dahaki yazdığımda nişanlın olarak yazacağım. Sonra görev yerine gittiğimizde evli olacağız. Ne yaparız artık? Beraber bulmaca falan çözeriz. Ömer sen beni dinliyor musun? Ömer.
Hı?
Dinliyor musun beni?
Dinliyorum tabii.
Ne oldu, bir şey mi var senin?
Defne, ben kura çektim.
Nereye gideceğiz?
Ben yalnız gideceğim.
Neden? Dedenlerle mi alakalı?
Yeni görev yerim sınır dışına çıktı. Sahra Hastanesi'nde görevlendirildim. Malum oralar biraz şu an tehlikeli, karışıklık var. Yani eğer yüzük takmak için falan beklemem dersen anlarım seni.
O ne demek? Olur mu öyle şey? Niye?
Yani ne olursa olsun tabip olarak gitsem de askerlik yani sıcak çatışmaya girme ihtimalim olabilir.
Her an her şey...
Tamam Ömer, anladım. Sen orada şerefine kahramanlığını yaparken ben burada nişanlı olarak seni gururla bekleyeceğim. Parmağımda da senin adının yazdığı yüzük olacak. Niye şaşırdın ki? Ne olacaktı? Sevgimden şüphen mi vardı?
Hayır, tabii ki yok. Ama sonuçta askerlik yani beklemeyebilirdim.
Sen benim için neleri göze aldın Ömer? Benim bu yaptığım fedakarlık değil ki. Ben seni çok seviyorum. Çok anlaşılır değil mi Ömer?
Çok anlaşılır o. O zaman yüzük bakmaya gidelim mi? Hı?